Herkese merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Avatar evreninde cinsiyet kimliği ve cinsel yönelim konuları. Size daha öncesinde cinsiyet eşitliği adında bir video hazırlamıştım ve orada da bu videonun devamının sonra geleceğini söylemiştim. Devamı için en güzel aylardan bir tanesindeyiz. Haziran ayındayız, yani Onur ayındayız. Onur ayı cinsel yönelimi ve cinsiyet kimliği farklı olan kişilerin anıldığı bir ay olarak geçmekte. Bu konuda kendi görüşümü aktarmam gerekirse ben hiçbir organizasyonun, hiçbir grubun arkasında ya da destekçisi değilim. Herkesin kendi hayatı var, herkes kendi hayatını yaşar ve bu hiç kimseyi ilgilendirmez. Bu konudaki görüşüm sana ne ve bana nedir? Bazı haksızlıkların yaşandığının farkındayım. Bu konuda ya da diğer konularda çok fazla haksızlıklar yaşanıyor. Açıkçası bizim bu konularda aramamız gereken çözüm adalet sistemidir. Biz adalet sistemini doğru uygularsak haksızlıkları daha minimuma indirmiş oluruz. Bunu da bu şekilde belirtmiş olalım. Avatar evreninde cinsel yönelim ve cinsiyet eşitliği nasıl işlenmiş? Hadi gelin inceleyelim. Size ilk videoda toksik S C W ve woke kültüründen bahsetmiştim. Yanlış anlaşılmış da olabilirim o konuda. S C W ve woke kültürü yanlış şeyler değil ama insanlar bunu yorumladıklarında çok yanlış bir şekilde yorumlayıp toksikleştirmesine sebep oluyorlar. Bu toksik kültür ne yazık ki serilerimize zarar vermeye başladı. Avatar evreninde bu toksik kültür var mı diye sormuştum ve size bugün bunun cevabını vermeye çalışacağım. Çok net bir şekilde ifade edebilirim ki Avatar evreni daha toksikleşmedi. Henüz o toksikliğe ulaşmadı. Verilen kararlar şimdilik yerinde diyebiliriz. Ama bir gün, bu sözümde hatırlayın, gay ya da lezbiyen olmayan bir karakter gay ve lezbiyen yapılırsa o gün serinin toksikleştiğini düşünebilirsiniz. Ama doğal yollarla gerçekleşen bir süreç toksik değildir. Bunun ayrımını yapalım. Şimdi neyden bahsediyorum? Korra'dan bahsediyorum. Legends of Korra'yı izleyenler bilirler ki son sezonun son bölümünde Korra ve Asami'yi el ele bir şekilde Spirit dünyasına geçerken görmüştük. Hemen ardından insanlar dediler ki bu ya bunlar romantik bir ilişki mi yaşıyorlar gibi bir düşünceye kapılmışlardı ve bu düşüncelerinde haklıydılar. iki bin on dört yılında serinin hemen bitmesinden sonra Bryan Konietzko bir yazı paylaşıyor bununla ilgili. Evet, Korra Asami bir kanondur, yani gerçektir diyor. Korra Asami romantik bir ilişki yaşamıştır. iki bin on dokuz yılında çıkan Turf War çizgi romanında ise bu romantik ilişkinin nasıl büyüdüğünü bir öpüşme sahnesiyle perçinliyorlar. Bu makale ilginç bir şekilde benim çok hoşuma giden bir makaleydi ve yazım şekli, açıklananlar, Hayao Miyazaki göndermesi falan benim çok hoşuma gitmişti. O yüzden size bu makaleyi ayrı bir video olarak tekrar yayınlayacağım. Kaçırmamak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Gelelim makaledeki Korra Asami olayının sürecine. Dediklerine göre Korra Asami'yi bir son dakikada planlamıyorlar. Bunun için en az bir yıl öncesinden uğraşıyorlar. Hatta diyorlar ki eğer Korra Asami'nin aniden geldiğini düşünüyorsanız son iki sezonu tekrardan inceleyin. Tekrardan Korra ve Asami'nin arkadaşlık ilişkisinin sürecini tekrardan inceleyin diyor. Yani baktığımızda Korra, Asami ve Mako üçlüsünün ilginç duygusal etkileşimlerine bakmıştık ve bu etkileşimlerinden sonra Mako sen ne rezil bir adamsın ki Korra ve Asami bir araya geldi ve ikisi romantik bir ilişki yaşamaya başladılar. Burada Bryan Konietzko'ya ve Michael Dante DiMartino'ya şu eleştiriler gelmeye başladı. Siz fanların düşüncelerine boyun eğdiniz şeklinde. O dönemlerde de tabii ki bu woke kültürü ya da S C V kültürü dediğimiz şey etki etmekte ve sürekli hayranlar tarafından bir baskı yapılmakta. Bryan Konietzko şu şekilde bir açıklama yapıyor. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok diyor. Çünkü eğer öyle bir şey olsaydı ben Katang Zutara tartışmalarını hatırlıyorum diyor. O dönem Zutara'yı yapardık o zaman diyor. O, biz niye Katang'i diretmeye çalışırdık ki? O dönem Zutaracılar çok baskı yapıyordu. Bunda da aynı düşüncemiz yoktu diyor. Tabii bu makalede çok farklı şekillerde açıklıyor. Size Korra Asami ilişkisiyle ilgili bambaşka bir video yapacağım zaten. Bu ay içerisinde bunu da görürsünüz diye düşünüyorum. Her ne kadar serideki en önemli cinsel yönelim açıklaması Korra Asami olsa da aslında seri genişledikçe, kitaplara, romanlara ve oyunlara taştıkça daha çok lezbiyen, gay ya da transseksüel, non-binary bireyleri görmekteyiz. Korra ve Asami dışında Kyoshi ve Ranji çiftimiz var. Avatar Kyoshi ve Ranji de biseksüel özellikler göstermekte. Ranji'nin başka erkek arkadaşı var mıydı onu hatırlamıyorum ama Kyoshi sahte Avatar Yun'dan da hoşlanmıştı zamanında ve Ranji'den de hoşlanmıştı. Kyoshi'yi biseksüel yapan özelliklerden bir tanesi de buydu. Kaya, yani Aang'le Katara'nın çocuklarından olan Kaya, lezbiyen olduğunu Korra ve Asami'ye söyledi ve bu ilişkisini anne ve babasına söylediğinde çok olumlu bir şekilde karşıladıklarını, hatta Aang hava göçebelerinde bu tür şeylerin çok normal olduğunu da bahsetmiş Kaya'ya. Bunu söyleyebiliriz. Tabii başka bir karakter Sozi'nin kız kardeşi Zeysan. Zeysan bir hava göçebesi kadına aşık oluyor.
Ama diplomatik olarak kendine ve grubuna fayda sağlayacağını düşündüğü için diplomatik olarak bir erkekle evleniyor. Hava göçebesi erkekle evleniyor. Kandro ile evleniyor. Ama Zeisa'nın aşk ilişkisinin de bir kadınla olduğunu söyleyebiliriz. Bu da Zeisa'nın lezbiyen yaptığını düşünebiliriz. Çünkü erkekle ilişkisi çok şey değil. Hani politik bir amacından başka bir şey değil. Suki Elon çizgi romanında Kyoshi adasında yaşayan bir kızın bir kadınla ilişkisi olduğu söyleniyor. Mingxia. Mingxia karakteri de lezbiyen karakterler arasında geçiyor. Sonradan açıklanan, sonradan böyle röportajlarda açıklanan bir karakter var. Aiwei karakteri. Aiwei karakterinin gay olduğu söyleniyor. Bir de Yangchen romanlarında evli bir gay çift var. Onun dışında birçok karakterin farklı cinsiyet kimlikleri olduğunu da görmekteyiz açıkçası. Peki uluslar bu cinsiyet kimliklerine ve cinsel yönelimlere nasıl bakıyor? Hadi gelin onlarla birazcık konuşalım. Gelelim ilk ulusumuz olan hava göçebeleri. Size hava göçebelerinin ne kadar serbest bir yaşamı savunduğundan bahsetmiştim. Cinsiyet kimliği bakımından hava göçebeleri tarihin ilk başlangıçlarında ikiye ayrılıyor. Diyor ki güney ve kuzey hava tapınaklarını erkeklere, doğu ve batı hava tapınaklarını ise kadınlara ayırıyor. Belki de tarihteki ilk cinsiyet ayrımını oluşturuyor. Kız öğrenciler doğu ve batı hava tapınaklarına, erkek öğrenciler kuzey ve güney hava tapınaklarına gidiyor ve genelde de orada kalmaya meyilliler. Fakat biliyorsunuz hava göçebeleri gezginler ve serbestliklerini sonuna kadar savunan bir topluluktan bahsediyoruz. İstedikleri hava tapınağına gidiyorlar zaten. Bunda bir şey yok. Ama eğitim boyunca o kurallara uyuyorlar. Tabii dönem geçtikçe hava göçebeleri arasında da trans bireyler ve non-binary olarak tanımlanan bireyler ortaya çıkıyor. Anlayışlı bir toplum oldukları için istedikleri ha- hava tapınağında bulunmalarına izin veriliyor. Hani buna yönelik bir karşı çıkma olmuyor. Hatta zamanla kendi cinsiyetinin değiştiğine inananlar bile farklı hava tapınaklarına geçiş yapma iznine sahipler. Ee, tabii ki hava göçebeleri yok edildikten sonra, yeni hava göçebeleri geldikten sonra içlerinde non-binary olarak kabul edilen bireyler var. Bunlardan bir tanesi Enuk, diğeri ise Rinzen. Bu karakterler de bu seriye dahil ediliyor. Avatar Legends kitaplarında bu karakterleri de görmekteyiz. Cinsel yönelim kısmına gelirsek. Hava göçebelerinde bize Kaya'nın açıkladığına göre hava göçebelerinde herhangi bir kısıtlılık yok bu konuda. Hatta kimi sevdiğini göstermekte serbestsin deniliyor ve bununla ilgili de zaten bir görselimiz var. Hava tapınaklarında bununla ilgili hiçbir yaptırım ya da herhangi bir şey yok. Aksine herkesin serbest takılmasına, serbest bir şekilde aşklarını yaşamasına izin veriliyor. Su kabilelerine baktığımızda evet trans bireyler var, non-binary bireyler var, lezbiyenler var, gayler var. Fakat su bükücülerin her şeyi kendilerine saklama gibi bir gelenekleri var. Bunu biz Avatar Korra'nın çizgi romanında görmüştük. Asami ile olan ilişkisini ilk annesi ve babasına açıklıyor Korra. Ama su bükücülerin geleneğinde bu tür şeyleri aile içinde gizli bir şekilde tutmak var. Etrafa göstere göstere bu tür şeyleri yapmak yok. Çünkü toplum tarafından dışlanma bu kabileler için çok popüler bir şey. Siz ne kadar politik bir güce sahip olursanız olun, ne kadar iyi özellikleriniz olsun, bu tür özelliklerinizden dolayı kabileler sizi dışlayabiliyorlar. Bu tür durumlar yaşanıyor. Tabii ki cinsel yönelim konusunda gizlilik esas demiştik. Eska ve Desna'ya kadar bu durum böyle gerçekleşiyor. Eska ve Desna Avatar Korra'nın ilişkisini açıklamasından sonra bu olayın daha da yaygın bir şekilde yapılmasına izin veriyor. O dönemin film starlarından bir tanesi olan Akar bir erkekle olan ilişkisini söylüyor ve gösterişli bir düğün yapmak istiyor ve bunun yapmaması yönünde ölüm tehditleri alıyor. Bu ölüm tehditlerine karşılık Desna ve Eska düğünlerine bizzat katılarak aslında bu tehditleri gerçekleştirenlere bir gözdağı vermeye başlıyor. Desna ve Eska'nın birçok gay ve lezbiyen düğünlerine katıldığını bilmekteyiz. Toprak Ulusu'na geldiğimizde her şeyi yavaş yavaş kabul eden bir toplum yapısı görmekteyiz. Zaten Toprak Ulusu toprak elementinin özelliğiyle beraber daha sabitliği seven bir topluluk olarak karşımıza çıkıyordu. Avatar Kyoshi ilişkisini açık açık yaşamasına rağmen yine de Toprak Krallığı'nın bazı toplumları farklı özelliklere sahip insanları dışlarken bazıları ise çok kolay bir şekilde kabul ediyor. Biliyorsunuz Toprak Ulusu çok daha geniş bir alana sahip ve Çöl Ulusu farklı, Gaoling farklı, Omashu farklı, Ba Sing Se farklı. Her biri farklı toplumların özelliklerini göstermekte. O yüzden Toprak Ulusu'nda net bir cinsel yönelim çeşitliliğinden ya da dışlanmasından bahsetmek çok mümkün de olmuyor açıkçası. Ateş Ulusu'na geldiğimizde cinsiyet çeşitliliğine en ılımlı bakan toplumlardan bir tanesi diyebiliriz. Çünkü Ateş Ulusu Sozin dönemine kadar çok daha rahat bir dönem geçiriyor bu konuda. Ama Sozin dönemine geldiğimizde işler değişmeye başlıyor. Bizim askere ihtiyacımız var. Askerlerin cinsiyetini ayırdığımızda işte kadınları birazcık doğuma yöneltme, erkekleri ise savaşa gönderme durumu olduğu için iki cinsiyetin varlığı Sozin'in işine geliyor açıkçası. Cinsel yönelim bakımından baktığımızda da Sozin'e kadar çok daha rahat bir şekilde ilişkilerini gösterebilen bir toplumken Sozin'e geldiğimizde katı kurallar eşlik etmeye başlıyor. Hatta Ateş Ulusu Sozin döneminde lezbiyen bir çifti yakalatıp tutuklatmıştı da var. Çizgi romanda bunu Kaya bize anlatıyordu. Bunun da sebebini az çok anlayabilirsiniz diye tahmin edebiliyorum. Savaş döneminde olan bir toplum, askeri ihtiyacı var ve lezbiyen ya da gay bir çiftin çocuk yapma ihtimali çok düşük. O yüzden onları cezalandırmak ve üzerlerinde baskı kurmak amacıyla bu tür kanunlar koyduğunu bilmekteyiz açıkçası. Cumhuriyet şehrine geldiğimizde zaten çok yapılı bir toplum anlayışı var. Her milletten insan var orada ama genel Kanunlara bakıldığımızda cinsiyet kimliklerinin ya da cinsel yönelimin çok fazla etki etmediğini görüyoruz. Zaten aynı cinsiyetin evliliği Cumhuriyet şehrinde legal olarak kabul ediliyor. Avatar evreninde hiçbir ulusa bağlı olmayan topluluklar da var tabii ki. Ama bunların bildiğimiz kadarıyla bilinenlerinde çok öyle şeyler anlatılmıyor. Bununla ilgili durumlar anlatılmıyor. Mesela Yasemin Adası'nda ada sakinlerinin bu tür durumlara çok hoşgörülü olduğu bahsediliyor. Ama farklı adalarda belki de buna hiç hoşgörülü olmayan toplumlar da vardır diye düşünüyorum açıkçası. Hani bu birazcık kültürlerin kendi bakış açılarına göre değişen bir durum olmakta devam ediyor. Tabii modernleşen dünyada herkes birbirine gelip birbirlerini öğrenecekler ve birbirlerini öğrenip ya karşı çıkacaklar ya da hoşgörü duyacaklar. Evet, video bu şekildeydi. Umarım keyif almışsınızdır videodan. Bu konuya da bu şekilde değinmek istedim. Biraz hassas bir konu, farkındayım. Ama hepimiz hoşgörülü olmayı ve birbirimizin iç meselelerine karışmamayı öğreniriz diye umuyorum. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı da lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.